Arkadaşlar merhaba. 16 Haziran 2020. Bu 6-9 sistemindeki koloninin durumunu gösteriyorum. Bu üst kat 9 çerçeve. Telefonu zor bir yere yasladım. Görünebiliyor mu bilmiyorum. Şöyle. Birazcık polenli ama yani ballı. Bu orta derece bir koloni. Yani orta derece güçlü bir koloni. Orta güçte. Full kapalı yavru henüz. Bir bal falan yok. Burada bir meme var. Kapalı meme. Temizleyelim. Bazen erkek gözlerini de temizliyorum. Az olduğu zaman gerek yok. Hem varroa mücadelesi hem de erkek arılar ızgaradan aşağı inemediği için şöyle ızgarayı da gösterebilirim aslında. Şu boş. Bir tane daha boş vardı. Çıkardım. Bunlar inşallah dolacak bir zamanla. Ama katta bal depolama başlamış yani şu kadroya rağmen o kadar da güçlü bir kadro değil aslında. Alt 6 çerçeve, üstte 9 çerçeveyi arı full sarmıyor bile. Ona rağmen şöyle biraz ballı. Çok hafif sırlanma da var. Başlamış yani faaliyet. Havalar çok şey gitti. Biraz da bunun etkisi de çok. Havalar bayağı yağmurlu gitti yani. Şöyle erkek gözü çok temizleyelim. Evet, burada meme var mı? Yok, boş gibi sanki. İki tane ana memesi gördük sadece. Bu da ikinci kontrol. Yani ben bunu ne zaman 6-9'a geçirmişim? Şurada yazıyor. 8 Haziran'da geçirmişim 6-9 sistemine. Ondan önce de kaç çerçeveymiş yazıyor mu? 13-14 çerçeveymiş. Yani zamana göre aslında oldukça verimli bir sistem olduğunu da söyleyebilirim.
Şunu bir çırpmam lazım ki erkek gözlerini alabileyim. Ha, bir tane daha ana memesi varmış. İyi ki çırpmışım. İşte çırpmadan tam görünmüyor bunlar. İlla ki bir çırpmak lazım. Sevmiyorlar o hareketi ama. Kapalı erkek gözlerini kesiyorum şu anda. Bayağı uğraştırıcı bir iş ama hem varroa mücadelesi için iyi. Dediğim gibi hem de ızgaradan geçemiyorlar. Orada ölüp ızgarada tıkanıyorlar. Arılar da uğraşıyor. Şurayı da. Evet. Bu kapalı yavruların hani çıkan yerlerine de çok ufak bal doldurulduğu görülebiliyor. Ama havalar dediğim gibi çok yağmurlu, kapalı gitti. Ya inşallah açarsa. Normalde Ankara'da artık iklimler değişti. Biraz böyle olmaya başladı. Haziran böyle sürekli kapalı yağmurlu gidiyor. Soğuk gidiyor normale göre. İşte Mayıslar falan sıcak gidiyor. Bazen Mart'ta sıcak oluyor. Nisan çok soğuk oluyor. Nisan'da kar yağabiliyor. Yani o kadar dengesizleşti ki iklim. Evet, burada bayağı ana memeleri var. Bunları bozdum. Çıkan yavrular. Şu erkek, ha, şurada bir ana memesi daha var, kötü. Yani iki kere kontrol yetiyor işte. Kapalı da olsa hemen oğula çıkmadılar. Kapanmış memeler. Ben en son ne zaman kontrol etmişim? 8 Haziran'da 6-9'a geçirmişim. 11 Haziran'da bir kontrol etmişim. Bugün de 18 Haziran. Biraz geciktirmişim bu sefer. Yani 3-4 günde bir bakılsa daha garanti ama bir hafta da oluyor. Yani 7 günde bir de oluyor. Çok kolonisi olanlar için. Benim çok şu an koloni. Yani bu şekilde bala giden 30-40 tane falan. Dolayısıyla aksıyor yani kontroller. Hava kötü oluyor falan. Tamam. Bunu da hiç çırpmaya gerek var mı? Tamam. Ha, şurada bir meme var sanırım. Nasıl bayağı da iyi yavru yapmış bu ana. Böyle olanları işaretliyorum. Bunlardan bölme alıyorum. Evet, bayağı bir büyük bir ana memesi. Keselim ve içeri düşsün. Yesinler.
Evet, bunda da az ballı yani, hani 3'te 1 falan diyebiliriz. Öbür taraf boş hatta. Yani o işte yaklaşık şimdiye kadar 2-3 çerçeve doldurabilmiş. Hani diğerlerinde neredeyse hiç yok. Çünkü gerçekten bal toplayacak bir durum olmadı yani. İnşallah daha bal akımı tam başlayamadı yani bu yağmurlardan ve kapalı havadan. Fark ediyorsunuzdur da zaten. Hava bayağı kapalı. Ama arının geçen haftaki siniri yok. Yani biraz sakinlemişler. Beni hiç çalıştırmadılar geçen hafta. Bu üçüncü kontrol olmuş oldu.